Ha, video çekiyormuşuz. Neyse artık yapacak bir şey yok.
İlla videoyu çekeceğiz. O video çekilecek yani.
Ya video değil aslında fotoğraf demiştim ama video olmuş. Yapacak bir şey yok.
Fotoğrafa geç.
Şapka.
Gidiyor la bu. Oğlum şu biraların oraya dayasana.
Şapka. Şapka.
Ben de Maşallah biri.
Güneş gözlüğü.
Tamamdır. Tamam. Kamil. Heh, bir tane.
Şener Bey ayaklarını soğutuyor.
Motoru motoru.
Motoru soğutuyor. Hararet yaptı.
Çok ben Ankara çok sıcak. Dayanamadım, geldim buraya. Alttan soğutuyorum, üstten ısıtıyorum.
<laughs> Üstünü ısıtıyor. Yanınızda da boş şişeler duruyor. O karpuz da var. Karpuz deyince aklıma Oğuzcan Aydın geliyor. <laughs> Arkadaşlar bağırmasının nedenleri arkadaşlar sevinç çığlıklarını atmasının nedenlerinden bir tanesi yanımıza kimse gelmesin diye. Ama tabi atamıyorlar yani.
Burada bence en önemli şey insan olmaması. İnsan yok bizden başka. İnsan olsa bu kadar güzel olmaz burası.
Hamakta sallanıyor. Arkadaşlar buranın halini görüyorsunuz. Yani bura bugün için yapılmış, yarını kimseye bir şey bırakmamak için böyle pisletilmiş, bırakılmış, gidilmiş. Görüyorsunuz. Burayı şimdi birazdan toplayacağım. İnşallah tertemiz yaparız. Sonra bunları yakacağız. Ağırlıklı zaten hep peçete, kağıt. La arkadaş şu rakı içilip de buraya atılır mı? Bu rakı ne kadar biliyor musun sen la? Bakayım. Anam Tekirdağ'a almış ya la. Madem aldım bu şişeyi al evine götür de git çöpe at bir giderken. Reçel. Bak. Yarısı duruyor. Bari dök de insan hayvanlar yesin.
Ciddi olamazsın ya.
Nothing, nothing The blood, nothing but the blood of Jesus. Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood of Jesus. Nothing, nothing but the blood, nothing but the blood of Jesus.
Kamil Bey, şu an neredeyiz? Bir anlatır mısınız ortamı?
Ortam güzel bir yer. Burayı saklamanın hiçbir anlamı yok. Burası Ankara tarafından bilinen bir yer. Burası Alicin Deresi. Alicin Deresi.
Bunun bir hikayesi varmış galiba.
Alicin. Alicin şimdiki ismiyle, modern ismiyle hırsız, eski ismiyle
Eşkıya mı?
eşkıya diyorlarmış. Milleti soyup soyup gidip oraya saklıyormuş.
Dağlara.
Dağlara. İnsanlar orada saklayıp oraya da çıkıp oraya gömmüşler. Burada bayağı bir kazı yapmışlar zamanında. Yani ters olmuş ama.
Kamil patatesin tabağı hangisi?
Sarı tabakları kullanacağız.
İşçiler çalışıyor.
Bunu sonra devam ederiz bu hamak işine. Önce şu yemek işini halledelim mi?
Bunları da inşaattan getirdik.
Şey var mıydı? Tahta kaşık vardı.
Gizemli bir yola gidiyoruz bakalım.
Bumblebee.
Bumblebee.
İşte bu Bumblebee Kamil.
Oo, bu işte şey. Özellikle şeycilerin aldıkları. Seracı arıların.
Polen, polenleştirici.
Serada. Aynen.
Of.
Bakın şuraya da geliyorlarmış.
Aa burası iyiymiş lan. Buraya niye gelmedik? Gel bakalım gel. Dere boyu gidelim.
Yani buraya da gelinebilirmiş evet. Yok.
Topladım. Ha burası yok ya. Diğer taraf daha iyi. Kamil bak.
Ha.
Şu yol ortadan ayrılıyor mu?
Hangi yol?
Şuradan da böyle hem oradan dere akıyor hem buradan mı dere akıyor?
Evet.
İki tane mi?
Yok. Buradan akıyor sadece. Oradan bu dere öyle gidiyor. Orada derindir. Wow. Bu havuzu bulmaya gidiyoruz. Kral havuzu dedikleri alanı. Ama gerçekten bilindiği gibi değil yani. Gerçekten çok uzun bir yol yürümemiz gerekiyor. Burada ASKİ'nin boruları var. Sular buradan akıyor. Daha da ilerleyeceğiz büyük ihtimalle. Dediklerine göre yol burada bitiyordu. Ondan sonra bir kilometre yürüyeceğiz dediler. Yol bitti. Bakalım bir kilometre yürüyecek miyiz?
Ama daha var ya, müthiş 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 müthiş. Ekibe bak be. Geliyor komandolar, hepsi birer canavar gibiler. Nerede jandarma? Jandarma arkada.
Tamam.
Hala yollardayız. kırk beş dakika geçti. Yani buralara araç girer ama aski izin vermiyor büyük ihtimalle. Biz hala yürüyoruz. Bunu bulmam lazım. Fırsat bu fırsat. Bir daha buralara böyle gelip de buraları arar mıyım bilemiyorum. Ama manzara gerçekten mükemmel. Dağcılık için. Of, dikenlere bak, tam arılar için. Burada ne arıcılık olur be. Burada kesin yabani arılar da vardır. Bizim ekip yollarda. Ekibi yürütüyorum, çaktırmayın. Hala yollardayız. Yani geçtiğimiz yerler harika. Müthiş. İnsan hiç gelmemiş, hayvan var ama. Sesini duyuyorsunuzdur. Anam sincap. Sincap, sincap, sincap. Şener sincaba bak Şener. Sincap. Sin He he gel gel. Dur bakalım gör, görebilecek miyim? Eşleri. Sincap şuraya girdi. He. Ne güzeldi. Bence bu yolu millet geliyor ya yok bir şey deyip geri dönüyorlar. O yüzden dolayı bulamıyorlar. En son köpekler önümüzde barikat kurdu. <clears throat> Bu havuzu bulacağım. Kardeşimi görüyorsunuz mu? Çeltikçili kendisi. Hangi köydü?
Geldi.
Hangi köyün? Ve içinden misin? İçinden. İçindenmiş. Bakkalın yanında oturuyormuş. Jandarma var ya yukarıda bakkal. He. Onun işte oralarda bir yerde oturuyor. Değil mi?
Doğru abi, sen ne yapıyorsun? Çekim ne yapıyorsun ya?
Çekim yapıyorum.
Çekim ne yapacaksın?
Seni ünlü yapacağım. Çeltikçinin gelmiş geçmiş en büyük çobanı diye. En azından Türk çoban var diyeceğim artık. Afganlara yurt dışına çökü göndereceğiz inşallah. Yavrum be maşallah maşallah çok güzel.
O dediğimiz yere uzak mıyız daha, var mı?
Abi biraz daha yirmi yedi.
Tamam. Köpekler iyi ama ha. Şu sarıyı çok beğendim.
Sarı ha, sarı yamandır ya.
Sarı sarı yaman. Sarı beni kokla oğlum bak, ondan sonra bana havlama bir daha. Artistlik yapma bana. Ayakkabıların on numara var ya. Ne giyerdim onları ben. Onlarla ne maç yapılıyor biliyor musun?
Kara sıkmıyor.
Oo, kara lastik harika. Kurt var mı?
Abi kurt olma mı? Her taraf canavar ya.
Ayı?
Ayı görmedim ya.
Ayı görmeyen kurt vardır ya.
Canavar var abi, kurt var abi.
Canavar var abi, canavar olma mı? Canavar olmazsa. He?
Köpeklerim iyi maşallah ya.
Of of, kuzu sesleri. Anam anam, çan seslerine bak, harika. Devam. Yola devam. Az kaldı. İki, iki saat var. İki saat az kaldı. Başkan kendine iyi bak.
Hadi abi ne size bak abi.
Görüşürüz eyvallah hadi. Sarı. İsmail'im korkma köpeklerden. Bizi tanıyorlar artık. Bizi tanıyor köpekler. Hala yürüyoruz. Yaklaşık olarak iki saat dedik. Tabii o bir şakaydı da. Ama bir saat yürüdük. Hala ulaşamadık. Ama pes etmeyeceğim. Devam edeceğim. Ve bu yeri mutlaka bulacağım. Şu an çok susadım. Suyumu üç kişi geçtik. Şener Bey gerçi içmiyor ama. Bizim İsmail Şef çok susadığı için ona verdim. O ne lan? Mağara mı la orada? Oo. Orada bir mağara var. Orada kesin var ya arı beslenir. Uf, arı, oraya arı koyacağız işte. Ya buraya geldik de arısı kaldıydı. Vay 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 vay, manzaraya bak, manzaraya bak, kayaya bak. Kayıp iki tane koyun var la. Zayıflamışlar bunlar. Biri bu. Biri de bu. Allah Allah. Çok enteresan. Allah Allah. Hala arıyoruz ya. Yok arkadaş, böyle bir yer yok. Vazgeçtim ya. Son yüz metre giderim, sonra geri dönerim. Her şeyi gördük. Kertenkele gördük. Kurbağa gördük. Kaplumbağa gördük. Yılan gördük. Uzaktan bir karartı gördüm. Ayı mıydı?
Miniş.
Evet, Çıplaklar kampı. Kamil Bey buz gibi suya giriyor. Çivi mi? Sonunda serinledik ya. Değil mi?
Buz bak su ılık oldu. Niye biliyor musun? O kadar yanmıştım ki suya değer değmez su sıcaklaştı.
Yat Kamil yat. Yavrum be. Bak şimdi suyun ayarlarıyla oynayacak bak.
Boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Hear the night storm young.
Çok güzel.
Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight. Нэвтэрнэ. Ой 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 ой.
Vahşi hayvanlar var.
Vahşi Kamil.
Bas bir şey olmaz. Vay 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 vay, şuralara bak ya.
Kamil, Kamil.
Büyük kayanın altında büyük balık olurmuş Kamil.
Biliyorum.
Bak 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 bak.
Ben iyi biliyorum.
Süper.
Ya, yabani koyun var iki tane. İleride yaklaşık yüz elli metre. İstiyorsanız sırtıma takayım getireyim.
Çevirir miyiz kuyu?
Yok, ateşimiz o kadar yok. Buralara gelmek lazım.
Aa çeviririz.
Burada çok odun var. Aşağıda odun hiç yok. Buralar odun kaynağı.
Odunu, odunu sırtımıza yük. Ben de odunları yükleneyim.
Olur.
Tamam o zaman
Bayağı yosunlu bura, haberin olsun. Sağlam yosun var.
Sen niye oradan geçtin?
Ne demek?
Aa, burası var.
Ha?
Burada burası var.
Var mı? Ha. Macera macera. Çılgın yosun var.
Kamil Bey ormanı toplamış geliyor.
Gel. İnşallah şuradan gel. Şuradan içine gir. Ha. İçinden gir.
Pantolonu ıslanır oğlum adamın. La alık alık bakacağına yardım etsene.
Nasıl alayım abi? Ağzıma girer bunlar. Kamil oraya geç. Şuraya geç. Oraya geç aldım onu.
Yani çarpı yemin ediyorum ya.
Yok abi yok, hallederiz.
Kafaya dikkat. Düğüm atıyor.
Bir daha dolansana be. Heh, şimdi bak şöyle göreyim. Lan bu da yaşmış ya.
Yaş maş affetmiyor onu.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Oh, I get dirty thoughts about you. They're so strong that I'm about to say them all to you out loud. God can't save me.
Yeah. Ini bisa jadi siapa saja, namun tak kusangka malah kau yang hadir. Jika memang benar ini yang terjadi, mendekatlah sayang. Apakah yang kau rasakan sama dengan apa yang kini merasukiku?